Alttaki öncelikle bir açayım. Modelimi ister böyle sürükle bırakılan ekrana yerleştirebilirim. Ya da şuradan dosya deyip CAD dosyası al derim. İstediğim dosyanın uzantısını seçerim, STL'di. Alttan sonra ekranda bir şey varsa hafızada temizlesin diyorum. OK diyorum. Modelin nerede kayıtlı olduğunu soruyor. Masa üstündeydi, Rosetta'ydı diye. Dosya geldi buraya. Şimdi genelde sen modeli aldığın zaman şu X, Y, Z koordinatları çok farklı bir yerlerdedir. Sen bunu makinenin işleyebilecek olduğu bir alana taşıman lazım. Şu kırmızı alan burada işlemin yapılamayacak olduğunu belirtiyor. Yani parçanın arka yüzünün olduğunu söylüyor. Şimdi ben bunu minim kutuya alayım. Tümü diyorum. Mouse'un sağ tuşu. Şimdi şu noktaya 0 0 taşırsam
Nasıl aldığını bir de bakayım. 3D.
3D STL araçları Create Enclosing Rectangle diyorum ben. Hangi diyor STL alayım diyor.
Şöyle.
Tümü diyorum. Mouse'un sağ tuşu. Şu noktaya 0 0'a taşırsam
Tam 3 noktayı da 0 0'a taşıyalım.
tamam. Taşıma diyorum. Sesi tümü diyorum. Mouse'un sağ tuşu. Nereden başlasın? Şu alttan başlasın. Sen X'te 10, Y'de 10'a taşıyayım biraz daha.
Yok.
Ya da tamam. Üçünü de 0'a taşıdım. Tamam. Şimdi modeli bir ölçeklendireyim. 40 katına çıkartayım. Çok küçük bir model bu. Ölçeklendir diyorum. Tümü diyorum. Mouse'un sağ tuşu. Nereden başlasın diyor ölçeklendirme. Şuradan başlasın. Ne kadar olacak? 40 kat büyüsün. Tamam. Şimdi bunun kesimini yapacağım. Kesimini yapmadan önce ben bir takım tanımam lazım. Düz takımlarla bunun kesimi yapılmıyor zaten. Daha çok oval takımlarla yapıyor. Daha düzgün olsun diye. Şurada makine diyorum. Takım tanıma diyorum. Oval diyorum. Bana takım magazindeki yerini soruyor. 45'te diyorum. Şurası da 45 olmalı. Uzunluğu dikey çalışan takımda rastgele diyebilirim. Çapım 3 milim olsun. Devir hızını istiyor. Onları 18.000 gireyim. 6000'den dolansın. 1500'den parça geçsin. Okey diyorum. Nereye kaydedin diyor bunu. Azerbaycan içerisinde şunun üzerine yaz diyorum. Tamam. Şimdi 3D kesim yaparken ilk aşamada hani yön belirtmiyor çünkü bunun yönü zaten x ve her bir noktanın x, y, z'si olmuş olduğu için onlara paralel gidecek. Direkt zaten yönü kendisi alıyor. Onun için direkt ikinci aşamaya yani takım seçimine geçiyorum ben direkt. Azerbaycan'da 3 milim oyma kesimini seçtim. Simek herhangi birinde mouse'un sol tuşuna basarak aktif hale getirdim. Şurada 3D katı işleme var. Aynı seçenek şuranın altı, makine menüsünün altında da mevcuttur. Buna basıyorum. Açılan menüden paralel diyorum.
Sınırlar seç diyor. 3D işlem diyor hangi sınır içerisinde olacak diyor. Diyorum ki şu karenin içerisinde olan her yerdeki her yere 3D operasyon yap diyorum. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Burada takım çıktı. Takım devir hızları, yerleri falan gene aynı böyle. Parçam yüksekliği 18 ise 25 diyeyim. Şöyle de 25 diyeyim. Şu ikisinin ne olduğunu anlatacağım ilerleyen zamanda. Şimdilik 25-25 diyorum bunlara. Güvenli alandan dalış mesafesine. OK diyorum. Şu sayıyı azaltarak yüzey kalitesini artırabilirsin. 0.50 derse yüzey daha kaliteli bir yüzey olur. Şurada otomatikmen bıçağın altı yuvarlak olmuş olduğu için otomatikmen Z seviyesini kendisi ayarlıyor. Tam şu alt tam kesim yapmak için. Bunu kaldırayım. Diyeyim ki hani şu anda eksi 1.5'la modelin yani kesim yaparken bıçağın inecek olduğu minimum mesafe eksi 1.5, maksimum mesafe 7.85. Diyorum ki eksi 1.5 tehlikeli. Belki şeyimin üstüne çarpar benim. Fincanımın üstüne. Diyorum ki sen sıfırdan aşağıya inme. Tamam mı? Şurası 10 içerisinde kalsın. Yani 0 ile 10 arasında kalsın diyorum ben parçayı. Bıçağım.
Sıfır almadım da 10 neresi? 10 en üst yüzey mi?
Bak şimdi neydi biliyor musun? Şurası şöyle eksi 1.5'tu.
Evet.
Diyor ki bıçak diyor şu modeli çıkarmak için diyor Z'de en düşük eksi 1.5'e kadar inecek diyor.
Hı hı. Tamam, anladım, anladım.
Üst Z'de en yüksek 7.85 çıkacak. Diyorum ki eksi 1.5'a inme, 0'a kadar in diyorum.
Sıfıra gelsin, ondan da yukarı kalk.
Bu aslında değiştirmeye gerek yok aslında.
Hı.
Öyle kalabilir aslında orası öyle. Tamam mı? Climb dedim ben. Onu göstereceğim. Bu şey işleme şekli. Tamam diyorum. Nesne seç diyor. Tüm nesne mouse'un sağ tuşu. Bir takım ataması yapıyordur. Şöyle şunu kapatayım shading yapmasın da. Görüyor musun? Buradan giriyor, aşağı iniyor, çıkıyor. Kafayı yine yukarı kaldırıyor, gene geliyor böyle. Simülasyon yaparsak daha iyi anlayacaksın. Simülasyon yapalım. Bak aşağı indi, gitti. Bak aşağı iniyor. Kafayı bak geliyor buraya, tamam. İki müddetten sonra kafayı kaldırıyor, bir de en başa gidiyor.
Hı.
Aslında bu çok istenen bir durum değildi. Sen istersin ki buradan girsin, işlesin, kafayı kaldırmak yerine tekrar bu tarafa doğru da işlesin, değil mi?
Tabii.
Şöyle yapıyorsun. Simülasyonu durdur diyeyim. Close diyeyim. Şurada operasyonlara gelirsin. Düzenle dersin. Okey dersin. Optimize dersin, tamam mı?
Hı hı.
Okey tamam dediğin zaman bak artık ne yapıyor takım yollarını. Sadece şunu da şurada kafayı kaldırıyor.
Hı.
Artık tamamıyla.
Daha süratlendi.
Evet, görüyor musun? Hiç daha kafayı kaldırıp gitmiyor. Artık sadece işlem yapıyor.
Hı.
Bak buradaki izleri birazcık fazla dersin ki bu izleri ben istemiyorum. Biraz daha yüzey kaliteli olsun istersen şuradan operasyonlardan düzenle dersin. Şu sayıyı biraz düşürürsün. Şimdi bak.
Bunu sıfır yapmak olur mu?
O zaman çok uzun süre sıfır yapamazsın onu da.
Hmm.
Bak şimdi. Şu aradaki mesafe bak. Gördün mü? Daha da inceldi aradaki mesafe.
Hmm. Hmm.
Şöyleydi.
Hmm.
Bu süreyi uzatır ama yüzey kalitesini artırır. Bak şimdi biraz artacaktır aradaki mesafeler.
Hmm. Hmm. Anladım da. Bıçakın hareketini hızlı çoğaltır ve azaltır.
Evet, aynen öyle. Şimdi bunun G kodunu almak gene aynı şekilde dosya diyorsun. NC dosyası verdiği bir isim veriyorsun. Şimdi bu şey tek bıçakla kesmek. Bir de şöyle bir şey vardır. Şimdi dikkat edersem senin parçan 18 milimdi değil mi?
Hı hı.
En yüksek yeri 7.5'ti.
Hı hı.
En düşük yeri eksi 1.5'ti. Senin 3 milimlik bıçağın direkt 18'den 7.5'e kadar ininceye kadar bir 12 milimlik bir fazla bir talaş var.
Hı.
Orada hareket yaparken senin belki talaş kaldırma şeyi yüksekliği düştü senin bıçağına. Bıçağın kırılabilir. İstersin ki önce işlemin kabasını böyle bir bıçaktan alsın. Daha sonra incesini yapsın.
Alsın sonra ince.
Tabi istersen genelde pek ihtiyaç duyulmuyor. Ama istersen diyorum ben. Ne yaparsın? Şunu yaparsın. Bu sefer bir tane bir onluk bıçak tanıtayım. Hatta 20'lik bıçak tanıtayım. Makine diyeyim. Takım tamamla diyeyim. Oval diyeyim. 46'ya
Bəli, Ruslan. Hə.
10 çapında bıçak tanıtayım.
Bizi çaya çağırıyorlar.
Gidelim mi?
Gidelim.
Sonra bunu ikinci operasyon yapalım. Bunu ikinci videoya alalım. He?
Tamam.
Bu birinci video. Direkt düz kesim olsun.
Hı hı.